Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar G T A beş Story Mode'da arkadaşlar ee, nasıl Lester'ın fabrikasına, yani bizim o planları yaptığımız yere nasıl girildiğini size göstereceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Allah'ıma Rabbime şükürler olsun ki umarım sizler de iyisinizdir. Ee, hepinize Allah iyilik versin, Allah mutluluk versin diyorum. Neyse arkadaşlar, bugün dediğim gibi Lester'ın fabrikasına, yani buraya nasıl girildiğini normalde biliyorsunuz. Oyunu bitirdikten sonra burası artık polisler tarafından kapatılıyor. Hatta Lester burayı yakmıştı. Bakın içeri normalde giremiyoruz. Hatta yumruk da, oha, <laughs> Michael'a bak, delirdi. Camı kırdı adam. Bakın ışığı tutan silahımın. Şöyle bakın. Bakın. Normalde içeri giriyoruz. Bakın orada polis tarafından kapatıldı. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. İlk önce arkadaşlar konumu size göstermek istiyorum. Konum arkadaşlar tam polis karakolunun hemen sağ taraf böyle arkadaşlar, şuradan polis karakolundan çıkıp şuraya gelmeniz lazım. Buraya, tam olarak şuraya. Buraya gelmeniz lazım. Hemen şöyle gösterdiğim gibi. Sonra arkadaşlar Options'a basıyorsunuz. Game'e giriyorsunuz. Replay Missions'tan arkadaşlar görevlerden seçeneğinden ee, Casing Jewel Store bunu açıyorsunuz. Hemen başlatalım.
Okay, listen.
Evet.
What do you got?
Şu an buraya sinematiği geçeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an kapı açık bir şekilde. Şimdi arkadaşlar kendimizi bir şekilde öldüreceğiz. Hemen silah çekebiliyor muyuz? Tamam. Oraya bir tane bomba atacağım. Hemen bomba atalım. Evet. Michael öldü gözüküyor. Hemen görevden çıkıyoruz. Yuvarlağa basıyoruz ve X'e basıyoruz. Bu arada arkadaşlar sizden like bekliyorum. Yani like atarsanız da atmasanız bile canınız sağ olsun ama like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Yorumlar kısmında istediğiniz bir glitch olursa lütfen yorumlar kısmını hiç ya-, yazmasanız bile beğenin. Yorumlara da yazarsanız hepinizi görüyorum. Hepinizi okuyacağım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kapı açık. Bakın ışık hala var ama biz nedense içeri giremiyoruz. Hala bakın içeri normalde girilmiyor.
Gördüğünüz gibi girilmiyor. Şimdi arkadaşlar yapacağım şeyi yapmanız lazım. Koşarak hemen böyle sonra Franklin'e geçiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Franklin'e geçmeniz lazım. Franklin ne yapıyor bakalım bu arada bir yandan.
Hey, I'm going, man, before you take advantage.
İyi, Franklin marketten çıkmış. Bak süpermarketten çıkmış. Hemen Michael'a geri geçiyorum. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi artık arkadaşlar kapı da açık. Bakın kapıyı da açabiliyorum hatta. Bakın kapıyı da açabildim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Lester'ın fabrikasında girdik. Bakın gördüğünüz gibi içi açılmış gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz. Bakın ofise de girebiliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz Michael böyle anlatıyordu. Lester'la falan burada konuşuyorlardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya girebilirsiniz. Hmm, hatta Director modda da aynı şekilde girebilirsiniz. Hemen Director moda geçelim. Hemen geliyorum. Evet. Geri geldim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Director moda gireceğim demiştim ama Director moda nedense giremedim. Yani nedense bir hatam verdi, anlamadım. Neyse. Kusura bakmayın biraz ee, Director moda giremediğim için oradan da gösterecektim ama maalesef oraya giremediğim için e, direkt Story moddan yaptım. İzlediğiniz için arkadaşlar videomu çok teşekkür ederim. Hepinize cidden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone ve like atmayı ve bildirimler zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer G T A beş böyle glitch videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.